Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Doktora süreci hakkında daha önce her dönem neler yapılacağı hakkında kısaca bilgi vermiştik ve şimdi de Doktora Tez İzleme Komitesi yani T İ K iki hakkında bilinmesi gerekenler hakkında kısaca bilgi vermeye çalışacağız. Her videomuzda bir öncekinde yani sürecin, doktora sürecinin nasıl işleyeceğiyle ilgili dönem dönem bilgi vermiştik. Örneğin birinci dönemde dört ders, ikinci dönemde üç ders artı seminer, üçüncü dönem doktora yeterlik, dördüncü dönem tez öneri savunması, beşinci dönem tez izleme komitesini ve altıncı dönemi de oluşturan durumumuz bizim için tez izleme komitesi iki idi. Ve şu an biz de tez izleme komitesi iki hakkında bilgi vermeye çalışıyoruz. Tez izleme komiteleri genellikle Ocak, Haziran ayları ve Temmuz, Aralık aylarında toplanmaktadır. Eğer sizlerin doktoraya başlama süreciniz Eylül ayına denk gelmişse şu an sizler Ocak ve Haziran ayında, yani bu videonun yayınlandığı zamanlarda T İ K ikiye girmiş, yani buradaki bu kurulun toplanmış olması gerekmektedir. Öğrencinin tezinin sonuçlanabilmesi için dört yarı yıl tez çalışmasına kayıt yaptırıp başarılı olması ve tez önerisi kabul edildikten sonra en az üç tez izleme komitesi raporunun sonuçlanmış olması, sunulmuş olması gerekmektedir. Aslında gördüğünüz gibi yönetmeliklerden bazıları bu şekilde belirtirken bazı üniversitelerin yönetmelikleri de diyor ki tez izleme komitesi raporunun üç tanesi sunulur, en az iki tanesi kabul edilmişse tez savunması yapılabilir diye de söylüyor. Aslında şu an buradaki bu yönetmeliğe baktığınızda üç tez izleme komitesi öğrenci tarafından o rapor sunulsa, kabul edilmemiş olsa bile savunmaya girecekmiş gibi bir yorum yapılıyor. Ancak danışmanınız ve diğer hocalar buna mutlaka onay vermiş olması sizin için çok önemlidir. Eğer hocalar buna onay vermişse daha sonradan tez savunmasına girdiğinizde beş hocadan üç tanesi sizin tezinizi kabul edilmesine daha yakın olacaktır. Çünkü süreci onlar takip etmiş olacaktır. Daha öncesinde gördük. Bu şekilde oluşturulması gereken bir evrak var. Burada öğrencinin zaten T İ K bir hazırlamışsanız bu evrağın büyük bir kısmı sizde zaten var. Burada yeniden adınızı, soyadınızı, ana bilim dalı, tez konusu, öğrenci, buradaki imzayı unutmayın. Örneğin ben buradaki imzamı unutmuştum. Enstitüden beni aradılar ve ben gidip imza atmak zorunda kaldım. Şimdi T İ K iki yaptığımız için, yani tez izleme komitesine ikinci raporu sunacağımız için kaçıncı ara rapor, ara rapor olduğu kısmına iki olanı işaretleyeceğiz. Rapor dönemi dediğimizde de Ocak, Haziran dönemi diyeceğiz. Daha sonra teslim tarihinde sizin için hangi tarihte teslim edecekseniz onu oraya yazmanız gerekecek.
Ara raporda bunları mutlaka doldurmanız gerekiyor ki doktora sürecinde en önemli şey tarihleri asla kaçırmamaktır. Tarihleri kaçırdığımızda geri dönemeyecek kısımlar olabilir. Yani geri dönemeyeceğimiz sonuçlara neden olabilir. Çünkü bizim tezimizin uzamasına, doktora sürecinin uzamasına sebep olabilir. Örneğin burada biz artık ikinci rapor sunacağımız için mesela önceki dönemlere ilişkin çalışmalar. Mesela birinci dönemde T İ K birde neler yaptığınızı burada anlatmaya çalışıyorsunuz. Çok uzun bir şeyler yazmanıza gerek yok. Daha önceki yapılanları oradaki yani T İ K birdeki yazdıklarınızı kopyalayıp buraya yapıştırdıktan sonra bunu tek tek okuyup yeniden bir kez daha bakmanıza tavsiye, bakmanız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü burada bir anlam hatası, bir anlam kayması varsa bunlar düzeltilebilir. Şimdi bu dönem çalışmaları kısmında da sizin T İ K iki döneminde yaptığınız çalışmaları mümkün olduğu kadar ayrıntılı da yazabilirsiniz. Ki bence ayrıntılı yazmak ileride doktora sürecinde bu kısmı nasıl yaptığınızı ayrıntılı bir şekilde belirtmeniz açısından sadece kopyala yapıştır yapmanız gerekecek. Yani biz bu kısmı ne kadar ayrıntılı verirsek bizim için ileriki süreçte o kadar iyi olacak ve bu dönem çalışmalarını mümkün olduğu kadar ayrıntılı bir şekilde yazın. Danışmanınızla birlikte yazın mümkünse ve diğer hocalara da sunduğunuzda onlar da gelecek dönemler hakkında size daha iyi bir yol gösterebilirler. Neyi yapıp neyi yapmayacağınızı, hangi eksiklerinizin olduğunu söyleyebilirler. Mümkün olduğu kadar o komitenin içerisindeki hocalarla iletişiminizi hiç koparmayın. Ve sonra gelecek dönemimiz olan T İ K üçte neler yapacağımızı planladıklarımız. Örneğin gelecek dönem içerisinde literatürü tamamlayacağım, bulgular kısmını oluşturacağım, analizleri yapacağım, sonuçları yapacağım gibi o kısımda mümkün olduğu kadar akademik bir dil kullanıp oraya yazmanız gerekiyor. Siz yazdıktan sonra, bu kısımları yazdıktan sonra bu Word dosyasını danışmanınıza gönderdiğinizde tez danışmanınızın görüşü burada önemli. Yani tez danışmanınız oraya herhangi bir şey yazma kısmında şöyle yazanları da görmüştüm. Diyor ki mesela bu aşama öğrencinin yaptığı çalışmalar bu aşamada yeterlidir diyor ve onu oraya yazdıktan sonrasında şurada dolduracağımız yeni yerler var. Yani buraya kendi e, biz bunu kağıt olarak yaptığımızda tez danışmanı da oraya daha önceden tez danışmanına da sunduğumuzda o da oraya görüşünü yazar ve sonrasında burada oy birliği, oy çokluğu, başarılı, başarısız ve diyor ki sonrasında da komite bir sonraki toplantısını mesela Aralık ayının on altısında ya da ikinci haftasında, üçüncü haftasında yapılmasına karar vermiştir. Tez izleme komitesinin mutlaka imzalarını almak gerekiyor ve bence benim tavsiyem mümkün olduğu kadar bu evraklardan hep ikişer tane yaptırın. İmzalar ikişer tane olsun. Birini teslim etmiş olsanız da bir tanesi her zaman sizde bulunmasında fayda var. Ancak bu ara raporun yazıldığı Açıklamaların olduğu kısım. Bir de bu şekilde üst yazıya benzer bir yer daha var. Aslında burada da üniversitenizi, enstitünüzü, zaten kendi enstitünüzün size ait olan bir formu vardır. Burada da yine öğrencinin adı, soyadı, numara, ana bilim dalı gibi kısımlar var. Tarihleri de yazıyoruz. Ve tez izleme komitesi tarafından tez izleme raporu, oy birliği, o kısımları zaten danışmanınız da doldurur. Ve burada da tez danışmanı ve diğer iki üyenin de ünvanları, isimleri, soy isimleri, imzalarıyla da biz bunu bitirmeye çalışacağız. Mümkün olduğu kadar doktora da asla zamanı, tarihleri kaçırmamanızı tavsiye ederim. Her ne kadar danışmanınız olsa da, danışmanınızla iletişiminiz iyi olsa da sizin en önemli işiniz doktora çalışmalarınızdır. Doktora çalışmalarınızda siz evrakları geciktirirseniz danışmanınız sizin adınıza birçok şey yapamaz. Yani siz orada neler yaptıklarınızı yazarsanız danışmanınız bunları toplar, düzeltir, sana yol gösterir. Ancak sizler hiçbir şey yapmazsanız işte o zaman danışmanınız da bir şeyler yapmakta sıkıntı yaşayabilir. Yani mümkünse eğer Haziran ayı içerisinde sunacaksanız Haziran ayının ilk haftasından itibaren danışmanınızla daha çok sık iletişim, gerekli evrakları doldurup imzaları yapıp enstitüye teslim etmek. Bir sonrakinde de Aralık ayına yazılmışsa da Aralık ayının ilk haftasında neler yapılacağı, neler yapıldığı ile ilgili hızlı bir şekilde evrakları toplayıp teslim etmekte fayda var. Çünkü yarın öbür gün no bir şeyler olur, yapamayız, geciktiririz. Asla son güne bırakmamakta fayda var. Arkadaşlar bu süreçleri hiçbir şekilde mesela etik kur izni alırken de geciktirmemek gerekiyor. Burada da gerekiyor. Yani bizler tarihleri geçirmediğimiz sürece sürecin daha doğru bir şekilde ilerleyeceğini söyleyebiliriz. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum.